Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda beklenen haber geldi. Artık Temu'dan ithalat vergisi ödemeden alışveriş yapabiliriz. Biliyorsunuz Temu'dan alışveriş yaparken %60'lık bir vergi ödemek zorundaydık. Ama artık bu vergileri ödemeden sadece ürünün fiyatını ödeyerek alışveriş yapabiliriz. Bunun için yapmanız gereken şu. Temu'ya girdiğinizde yukarı arama çubuğuna yerel depo yazıyorsunuz arkadaşlar. Yerel depo yazdıktan sonra yerel isimde çıkan, yani alt kısımda ufak böyle yerel yazıyor zaten. Yerel olarak satılan tüm ürünleri vergi ödemeden satın alabiliyorsunuz. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz günlerde Temu Türkiye'de ofis açmıştı. Ofis açtıktan sonra doğal olarak yerel mağazalarda Temu üzerinden hizmet vermeye başladılar. Tabii ki bu ürünler Çin'den gelmiyor ya da Temu'nun kendi sattığı ürünler değil. Aynı Amazon'da hepsi burada da olduğu gibi Türkiye'deki mağazalar Temu üzerinden ürünlerini satıyorlar arkadaşlar. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutma.